Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Gelecek Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Ama üzücü bir haber var Yusuf Emir.
Ne?
Şimdi canlar şöyle göstereyim.
Yalnız ben Steve ya.
Burada yapacak bir şey yok. Şu robot üretimi için gereken bir malzeme. Evet, sıkıntı değil. Ama bir şey dikkatinizi çekti mi? Bakın burada parlak değil, burada parlak. Bu parlak olanı üretmek için bize refining machine lazım. Ve ben deneme dünyasında bunların sistemlerini falan deniyorum. Hani ne iş yarıyor, ne yapıyor falan diye. Refining machine çalışmıyor Yusuf Emir.
Nazi.
Direkt refining machine'i koyduğum zaman yok oluyor. Yani paket çok eski olduğu için hata var. Onun için candan yapmayacağım bir şey yapacağım. Bakın bunu normal videoda yapmazdım. Şöyle göstereyim. Buradan benim elektrikte olan elektriğimi almam lazım. Çünkü bunun üretimi şu an oyunda yok. Ve bunsuz da oyunda ilerleyemiyoruz. Yani bunu almak zorundayım. Yapacak bir şey yok. Videoda siz görün diye aldım. Haberiniz olsun. Bir stack aldım. Bu işimize yarayacak şeyleri kullanacağız. Yusuf Emir, kaç elmasın var?
Kaç olsun isterdin?
üç tane yeter vallahi.
Ha, o zaman al üç tane. Bu da bende kalsın.
Oo! Hüseyin şey var mı? E, odun.
Haydi be. Ne odunu?
Sandık yapmak için falan yeterli odunun var mı?
İki odunum var. Bak hadi üçüncüsü de geldi.
Ş Ayda sandık yapmamız lazım Hüseyin Emir.
İnşallah yaparsın diyeyim.
Kazma yaptım. Gel Nether'a gidelim.
Sandık mı yapman lazım? Al sana fıçı.
Bu adam koyar şeyi. Yemekleri alalım bir tek. Onun dışındaki hepsini atabiliriz buraya. Yemek bende kalsın. Cehennemde meşaleye gerek yok. Yedek kazma kılıcım her zaman bulunsun. Çünkü biliyorsun yaratık bol. Ee, tamam kovamızı aldık. Kova gerek yok ama gene elimin altında bulunsun.
İpeksi dokunuş belki lazım olur. Aldım bu kadar.
Aa evet. Şimdi canlar ben Hüseyin ne kadar netherite gerekeceğini söyleyeyim mi sana? Şimdi bak bir, iki, üç, dört. dört çarpı dört kaç eder?
on iki.
Aferin. Şimdi bunu yaptık. Bir de canlar şundan yapmamız lazım. Evet, on altı, yirmi. yirmi netherite scrap bulmamız lazım Hüseyin Emir.
yirmi mi?
Bu arada ayarlardan
Sana kolay gelsin. Ben alakam yok benim bu konuyla. Sen inşallah bulursun diyeyim.
ayarlardan koordinat aç. Hüseyin Emir şimdi senden bir istekte bulunuyorum. Bak her şey videoda.
Yok.
İnternete yaz. <laughs> Bak millet bunu videoda araştırıp gelir, ben videoda yapıyorum.
Heh. Ne yazıyorum?
İnternete yaz. Best Netherite Y coordinates. bir yirmi diye. <laughs>
Y coordinate mı?
Evet, Y coordinate bir nokta yirmi diye yaz oraya. <laughs>
Best right koordinat yazıyorum sadece. Ha, Y on beş, sekiz, yirmi iki ve on beşmiş.
Tamamdır. <laughs> Bak her şey doğal, her şey doğal.
Her şey burada. Her dolandırıcılık molandırıcılık yok kardeşim bizde.
Ya bir şey diyeceğim, nasıl on beş oğlum? Eksi yüzüncü kata kadar inmedin mi cehennem? Cehennem hala sıfırıncı katta mı? Ben onu hatırlamıyorum.
Kardeşim diyor ki bak ha bu altı Haziran iki bin yirmi üç ama olsun.
Aa hayır, bir nokta yirmi yazacaksın. Son sürümü bulacak.
Aa, bir nokta yirmi diyor. How to find netherite. Ben siteyi de, sitenin de ismini vereyim istersen yani şimdi burada.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
sekiz, yirmi iki, on beş ama on beşin altı çiziliydi bende. Yani on beşte özel bir anısı var demek ki arkadaşın.
Tamam.
Yani devamında.
Sen elmas kazma yapamıyor musun?
Yok. Kazma kürek yapabilirim ama.
Ya.
Aa, o biraz kötü oldu. Obsidyen topluyorum ben, gel. O bizim portala gel. Aa, burada altın var. Bu altın alınır. İstiyorsan T P ol. Yani tamamen sana bağlı.
Biraz yürüyelim ya. Biraz yakalım kardeşim. Biraz spor ya.
Şimdi ben o zaman ee, şöyle bir şey yapacağım. Canlar tamamen taktiksel ilerlemeye çalışıyorum. Tamam. Gel Hüseyin, çakmak taşın var mı?
Eve gidiyorum.
Gitmene gerek yok. Bende demir var. Sadece çakmak taşı lazım. Burada denizde falan vardır.
Daha kısa sürer, ben sana söyleyeyim.
Ben çok emin değilim ama. Tamam hadi gitsin. Yani şu an tamamen Yusuf Emir'e güvenip hareket ediyorum.
Güveni var. Bana, bana güvenebilirsiniz.
Şimdi tık tık tamam. Şuraya bir blok koymam lazım. Şöyle. Bir tane daha obsidyen topladık ve cehenneme gidebiliriz artık. Abi netherite toplamak için. Ya bir şey diyeyim mi? Allah'tan bunu tek başıma oynamıyorum. Yoksa çekilecek çilesi yok şu an bunun. O kadar netherite'ı ben kendim toplamadım ya hiçbir zaman.
Zaten kendini toplayacaksın. Benim bir faydam olmayacak ki sana.
Seninle beraber kalacağız.
Alakam yok.
Adam geldi. Ateştir bakayım portalı hadi.
Ateşledik bakalım. Hadi git.
<laughs> Ya hayır.
Ben götürmem abi ikimizi de ha.
Hadi görüşürüz. Umarım düzgün bir yere çıkar. Umarım düzgün bir yere çıkar. Umarım düzgün bir yere çıkar. Umarım. Ben niye ölüyorum?
Ne oluyor? Oğlum dur la.
Neredeyiz? Ha.
Ben çıkamıyorum buradan ha. Tamam, başım döndü.
Şimdi gel bakalım. Abi biz nerelere geldik? Ruhkumu Vadisi de hiç sevmem. Ya salak gibi Enderman'e baktım.
Harbiden ama yani o da çok yazık bir şey ya. Enderman'e bakma.
Hüseyin şu Enderman'i öldür.
Ya ben niye öldürüyorum birader?
Vuramıyorum çünkü.
Oğlum bana bir şey vuruyor. Ne, ne vuruyor?
İskelet.
Oğlum altı her taraftan. Ya seni yapacağın iş her taraftan kuşatıldık ya.
Bir dakika bu. Aa, o demir kılıç niye vurmuyor? Bir dakika, bendeki bir demir kılıç vurmuyor oğlum.
Senin yapacağın işi ya.
Oğlum bende bir suç yok. Bendeki bir tane demir kılıç vardı. Tam durability diye onu aldım, o vurmamaya başladı.
Her tarafımı kuşattılar az önce, sen mangal.
Gel bakalım. O ne? Şey bulabilsek mükemmel olur bu arada. Aa yay. Olur. Yani şikayetçi olmayacağım konulardan bir tanesi. <laughs> Ne yapmaya çalışıyor?
Hiç.
Karaktersiz. Gel. Buradan aşağı kazacağız. Başla. Ölmezsen ben de geleceğim.
Daha yetmiş iki ne oğlum? Oho var ya.
Oğlum hızlı kazılıyor ki şeyler. Dikkat et lav çıkmasın çünkü buradaki lav su gibi akıyor. Umarım altında lav yok.
Lav çıkarsa seni, seni bitirdim lav çıkarsa. Öyle söyleyeyim sana.
Sen on beş mi demiştin kardeşim?
Ee, tekrar bakayım.
on beş.
sekiz, on beş, yirmi iki diyor.
Tamam sen kazmaya başla.
Ya gitsene diğer tarafa.
Oğlum ortada kalmam lazım yoksa öleceğim. Bak ben de bu tarafı kırıyorum bak.
Ya yirmi iki diyor, ben buralardayım. Oğlum bir...
on beş gel bura.
Ya yirmi iki de diyor ya, aşağı bak durma. Ya benim bir tane kazmam var, onu ne yapacağız?
Şimdi sende demir kazma var, elmas da yok.
Ha.
Yandık.
Ben, ben ölsem daha iyi ya. Öyle söyleyeyim sana.
Oğlum ben şeyden korkuyorum bu arada. Burayı böyle kaza kaza nasıl bulacağız? Bize
Ya yirmi tane bulmaz imkanı yok ki ya. Hay yapacağın işe ya.
bizim Hüseyin şöyle yapalım istersen. Sen ana dünyaya git.
Ha, T N T mi yapayım?
Sen T N T için malzeme topla. Creeper falan öldür. Yani evde malzeme umarım vardır. Bir iki tane öldürsen bu arada yeter. Yani bir iki tane T N T yapsak şu an bize temel olarak yeter.
O zaman şöyle bir kendi ölümümü hazırladım.
Acaba biraz da keşifle mi araştırsaydık etrafı? Yani Bastion falan ama Bastion'da çok az netherite çıkıyor değil mi ya? O da
Ee, T N T neden yapıldığı hakkında bir fikrim yok bu arada. Onu söylemiş miydim sana daha önce?
beş beş tane barut, dört tane kum.
Kum halledilir, creeper lazım yani.
Evet işte o yüzden on tane şey yapman lazım. Creeper avlaman lazım. Canlar ben şu an samanlıkta in arıyormuşum gibi hissediyorum. Bak elmas arasam bu kadar ümitsiz olmazdım.
Samanlık seyren olsaydı diye bir laf vardı, o neydi ya?
Oğlum benim aklıma gelmiyor da şu an ben çok gerginim ya. on beşinci kattayım. Ve böyle kazıyorum, etrafta hiçbir şey çıkmıyor. Sadece netherrack kırıyorum. Sadece.
Aa, hadi ölürsün inşallah diyelim.
Şöyle bir şey deneyeceğim. İşe yarar mı bilmiyorum. Deneme taktiği bunlar. Aynen. Canlar bu şekilde de bir bakıma etrafı keşfedebilirim. Bir tane netherite bulsam ümidim toplanacak da bir tane bile bulamayacağım gibi geliyor. Quartz buldum ya.
Nedir mi o ne ya? Kuars, aa ne güzel X P işte sana.
Netherite şeyde niye çıkmadı o zindanda ya?
Zindanda bir şey çıkmadı direkt yani. İşimize yarar hiçbir şey hatırlamıyorum çıkan.
En başta bir Yusuf Emre'ye bir netherite verdiler. Dediler al bak biz böyle bir yeriz.
Aa böyle hani yani gir buraya bak. Dolandırıldım yine. Ya Creeper bir tane buldum, dalgamı geçiyorsun. Creeper gel şuraya artık hadi ya. Creeper çağırma duasıya duasına başlayacağım.
Oğlum ben, ben şu an ben şu an çok ümitsizim. Bir dakika kaçıncı kadar inebiliyorum acaba? on beş değil de. Şu yaptığım hata farkındayım ama.
Bak on beş, yirmi iki, sekiz diyor kardeşim. Hadi devamı artık sendedir yani.
Tamam cehennem ee, eksi kat yememiş tamam. Ya yeni güncellemede ana dünya çünkü bayağı eksiler indik ya. Ben ondan bir şüphe duydum.
Vay be, yazıklar olsun. Bilgimden şüphe duydum.
Yani altın buldum. Altın da güzeldir. Toplayalım altınları.
Evet, hiçbir işe yaramaz.
Netherite altınla yapıyorsun oğlum.
Ha?
Netherite altınla yapıyorsun.
Öyle mi yapıyoruz?
Evet. dört altın dört netherite scrap.
Yani şu kadar uzun süre oyun oynayıp bu oyunu oynayıp e, hiçbir şey bilmeme konusunda bir zirveyim galiba.
Yemin ediyorum senin gibisini de görmedim. Canlar bu arada ben burayı şey gibi kırdım ya direkt. Hüseyin buraya base yapılır.
Base.
Evet bildiğin base yaparsın buraya ama oğlum bir tane mi çıkmaz?
Seni sevmiyor işte o yüzden.
Bir şey değil mi? Ben bir tane uzun sürede bulsam yirmi tane ben şey bulurum.
Oğlum yirmi kim bulmuş da sen bulacaksın ya. yirmi taneyi nasıl bulacaksın ki zaten?
E ne yapacağız o zaman? Oyunu mu oynamayalım oğlum?
Ee, bu seriden bu kadarlıktı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın.
Benim bunu video arkasına toplamam lazım. O belli oldu yani. Hiç creeper bulamadım mı ya?
Bir tık. beş tane barutum var.
Ha, bir tane T N T yapabiliyorum. O da ne kadar alan açar Allah.
Oley be, oley be, bir tane be. beş dakikadır etrafta ba- creeper avlıyorum, bir tane be.
Bir şey diyeceğim. Sen etrafta çöl arasan oradaki T N T'leri toplasan daha mantıklı.
Şöyle arasan mı?
He.
Şeyi mi bulmaya çalışayım?
Piramit, piramit aldık dokuz tane.
Piramit nasıl bulayım ki? Neyse gidiyorum bakalım hadi. Amacımız piramit bulmak.
Canlar hatta ben Yusuf Emir'le bugün bir keşfe gideyim. Hatta Yusuf Emir'e T P olayım ben şu an. Şöyle Yusuf Emir'e gidelim. Oğlum insan bot yapar ya.
Ne botu oğlum, daha şuraya gideceğiz zaten.
Ha. Oha bak envanterim mi dolmuş benim?
Kum... Ben kum diye buraya beni kandırdınız. Burası kum değilmiş ki.
<laughs> Oğlum benim envanterimde kaç tane? Oha!
Oğlum burası kum diye ben sandım, kum değilmiş ya.
Bu arada ben on iki stack <laughs> şey getirmişim.
on iki stack.
Netherrack. on iki stack netherrack gelmiş. Bak düşün. O kadar yaptım bir tane bulamadım.
Elmas kırdım mı? Elmas ka- şey kırdım mı?
Kazmayı.
Yarı, yarısı kırıldı biliyor musun? Hatta yarısından fazlası.
Ay iyi bari. Daha yarısı ama bir şey. Gemi buldum.
Netherite diyeceğim de o çıkmıyor oradan.
Ne alaka oğlum?
Aa!
Gemi buldum ama yani.
Mutant zombi uzak dur benden.
Batık gemi gel bakayım buraya.
Sen onu lootla. Oğlum bayağı hızlı ya, gelme. Hüseyin ben denize çıktım yola.
Demir on bir, yirmi altı tane nugget ve bir tane lapis buldum. Bundan bir tane de olmuyor mu normalde? Bir tane sandık var burada.
Diğeri fakir sandığı oluyor.
E bu zengin nasıl zengin sandı oğlum?
Zengin sandığı işte, demir olan zengin sandığı. Fakir olan direkt çorba falan çıkıyor.
Fakir olan harbiden çorba falan var ya. Kağıt var. Kapıyı açalım. Bu kapıda bir şey var mı? Aa bir tane daha buldum. Kağıt. Hazine haritası.
Elmas falan bulursun ondan. Gel bak dur. Dur yanına geliyorum Hüseyin.
Ve saat buldum.
Ne?
Saat buldum da oğlum bura, şu an ben neredeyim? Aa, şöyle gitmemiz lazım.
Geminin önüne çık, geliyorum bekle. Botla geliyorum ama hazine haritasını bana atman lazım. Sen koordinat bilgin pek yoktu sanki.
Ya yok işte oğlum, gel işte buraya artık ya.
Şimdi dakika, doğu burası. Tamam. Ver bakayım bana.
Gel şuraya al.
Şimdi doğu bakayım.
Hadi görüşürüz.
Şu Hüseyin gel buraya. İn bottan. O botu bana ver. Gel arkama bin. Bindin mi? Heh.
Ha, bin-, bindim sana.
Şu yönden gideceğiz. Yani ben nedir?
İnşallah güzel bir elmas buluruz da biraz fazlacık. Yani bir tane falan yetmez bana çünkü. Benim motorumu yet-, motoruma yetmez.
Ya Netherite yetmez zaten de şey var. Eğer Netherite bulmak için T N T bulamazsak ben video arkasına toplayacağım onu. Yani yoksa e, videoda ben o kadar Netherite toplamam hayatta. Zaten kaç dakikalık seri yapıyoruz da. Bir de onu ben şey Netherite'a mı harcayacağım o kadar süreyi? Direkt bulmuş bir şekilde gelirim.
Bir tek.
Bu arada neredeyse geldik. Ee, nerede oğlum? Şu sağda çöl mü var?
Bak en azından onu bulmuşuz ya.
Şu karşıda ne var? Karşıda bir şey yok. Tamam orada. Aa, jungle var. Ya bunu da haritanın en köşesine koymuş. Ortaya bir yere göstersenize. Ben niye o kadar ilerliyorum ya? Geldik Hüseyin, şu karşısı. Kayalıklar.
Hadi bakalım.
O, ama bu kayalıkların... Oğlum onu nereden bulacağız biz?
Buluruz ya, iki saniyede ne var?
Dur bakayım. Şöyle gösteriyor. Şöyle. Burada bir inelim. Şimdi Hüseyin ben sana bunun olduğu lokasyonu söylüyorum.
Hı, neredeymiş bakalım.
Şu an tam üstünde duruyorum. Şu alanda. Hatta haritayı da sana vereyim. Nereye gitti oğlum?
Mesela hiç şey, şey yap bulabildin mi mesela hiç böyle hani hazine, e, haritası olmadan hazine buldun oldu mu acaba? Benim hiç olmadı.
Ee, T N T buldum. Buna gerek yok artık. Al Hüseyin bir tane elmas, bir tane denizin kalbi. Full zincir zırh. At bunları. Ya bir tek
Hatta var ya, sana şunu söyleyeyim, ben öyle bulsam çok korkardım büyük ihtimal. Yani düşünsene bir, bir arıyorsun bir anda sandık neyi?
ben onu şey, bunu biz bulmuştuk bu arada bir videoda sanki.
Ben hiç bulmadım ya.
Hatırlamıyorum ben, denk geldik diye hatırlıyorum ben. Böyle T N T patlatıyordum etrafta ben. Yerde lootlar doluydu.
Bilmiyorum.
Gel bakalım. Yani cidden düştüğümüz durumlara bak. Bek, geleceğe geldik dedik. Elimde taş, bir elimde demir kılıçla çöl arıyorum ya.
Hedef yirmi netherite.
<laughs> Ne yapalım? Aa, ne buldum?
Aynen.
Ne haber lan? Çok tatlı.
Şuraya bak.
Öldürmeyeceğim bu sefer. Vicdanım el vermedi.
Sağ ol ya, Allah razı olsun yani.
Bana vurmaya nasıl da geliyor öyle.
Allah Allah.
<laughs>
Yine sabrımı sınıyor ya.
Panda buldum. Aa, ters döndü.
O ne demek? Takla mı attı?
Oğlum hayır dümdüz ters döndü oğlum panda, bak şu.
Ana. Kurtaracağım seni panda. Oğlum niye?
<laughs> Oğlum sal beni. Öleceğim öleceğim.
Hadi inşallah.
Oğlum. <laughs> Oğlum biz ne yapıyoruz şu an ya?
Karpuz bulduk.
<laughs> Konuşmak için konuşuyor şu an.
<laughs> Ne alakası?
Ya ben geri zekalıyım ya. Video netherite mı bırakılır ya? Ya bir de bunun yeni bölüm yüklenmek zorunda. O yüzden <laughs> bugün beni izleyeceksiniz. Başka çareniz yok.
Bugün evet.
Bugün keşif.
Böyle keşif mi olur? Aşağıda neler neler dönüyor şu an ya.
Oo!
Toprak mı buldun?
Kırmızı mantar buldum. <laughs>
Oha oğlum. Tarlaya geldim galiba. Bu ne böyle? Bir sürü karpuz dikmişler buraya.
İlk insanlar mı acaba diye böyle başlıyordum.
İlginç. Yoksa bir saniye robotlar. Robot köyü mü var buralarda?
Hadi canım. Oğlum çöl nerede çöl?
Ne? Ya o jungle'da hiç çöl arıyorsun. Senin yapacağın işe ya.
<gasps> E ne oğlum?
Yani çölde su arıyoruz şu an gerçekten ya.
E ne yapayım? Yapımcı. Oğlum insan hiç mi demez? Oğlum ben yirmi netherite'ı bunlara söylüyorum da yazık günah değil mi demez mi ya? Hani bu arada on altı tane netherite sadece robot için. Ama robot tek başına bir işe yaramıyor. Sadece zırh gibi.
Var ya. Oğlum var ya. O boss'u kestikten sonra bize yirmi netherite verirse oyun. Seni bitiririm o zaman.
Oğlum onun bir sence biz zırhsız kesebilir miyiz?
Bilmiyorum artık. Seni bitiririm. O zaman işte seni bitiririm işte. O zaman öldüğün gündür.
Ağlarım bir şey değil mi?
Oğlum ooo!
Ne buldun?
Geyik buldum. O, oğlum tek yedi lan hayvan.
Ha, o geyin boynuzlarını sakla.
Gelmedi ki. Eti geldi sadece.
Ya bulursan boynuzlarını sakla onu. Şu anahtar yapımında kullanılıyor.
Niye sana mı ha? Okey.
Ya vicdan herif bir de gitmiş çöle en uzağa koymuş galiba ya. Evet. <laughs> Yani çöl bulamadık ama köy bulduk.
E bu da olur.
Bu da olur yani. Belki ticaret yaparak bir şeyler elde edebiliriz.
Madenci. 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 Oğlum o ne?
Sen maden...
O sağdaki şey ne?
O şey büyük portal o.
Ana.
Ben altınına gidiyorum ona şimdi. Belki bulursun bir şeyler. İki tane obsidyen.
Çok, çok zannetmiyorum da bulacağımı.
İyi altın. Altın buldum yani.
Yani sen mi attın buraya?
Ben attım ben. Demirciye gitmedin mi sen? Hayret. Şaşırtıyorsun.
Olsa, olsa giderdim değil mi?
Yok muymuş?
Yokmuş.
İleride bir köy daha gördüm ben bu arada. Bayağı ötede. Gel. Adam papağan almış omzuna. Hiç düşürmeden o kadar yol gelmiş ya. Manyak.
Papaya düş, düşüyor da geliyor kendi kendine.
Manyak ya. Lan saddle medal yok mu acaba burada köylülerde ya?
Niye? Ne yapacaksın?
Ya ata binsek daha hızlı gideriz şu koşmaktan da.
Aa, boş ver, benim papağanım bana yeter.
Yetmeyecek ileride o göreceğim.
Nerede buldun? Neredeymiş şey? Gel papağanım gel.
Oradan dümdüz git. Oradan dümdüz git. <laughs> Dümdüz git. <laughs> Gördün mü? Aynen. Bayağı da büyük.
Demirci yoksa kendimi kendime anla devamını getirmeyeyim.
Demirci yoksa kendi demircimizi açacağız. Yani hiç olmazsa yemek falan toplamış olmuş olduk. Hadi bakayım öyle düşünelim.
Olmuş oldu, olmuş olmuş olmuş. Ya yapacağınız demirci şey var, demirci yok. Ama demir golem var istersen.
Ne yapacaksın demir golem oğlum? Demir dolu zaten envanterim.
Bilmem. Evlilik görüyorum hocam.
Göremezsin.
Nasıl?
Hüseyin Emir al. <laughs> Niye şaşırdım bu kadar ya? <laughs> Altın elma yiyor kaç. <laughs> Altın elma yiyor.
Gel buraya! Gel gel kaç oradan.
Altın elma yiyor.
Gel oğlum. Bitireceğim seni gel.
Hayır. Hayır. <laughs> Salmam ki seni.
E, bütün gün orada mı kalacaksın?
Evet.
Tamam ben burada bekliyorum. Sen çıkana kadar.
Bekle lan. Beklemeyen adam değil oğlum. Hadi bekle.
Yakıyorum burayı.
Yak lan. Çıkmayacağım ki oğlum. Çıkmayacağım oradan.
Çıkma. Yanınca, yanınca çıkacak. Çıkmak. Bence burada değilsin sen de. Hile mile yaptın sen kesin.
Yo.
Yalan söyleme bana.
<laughs>
Burada yanıyor olsan çıkardın sen şimdi.
Aa, kaçtım ki oradan.
Nasıl kaçtın? Kırık izi yok.
<laughs> Yer altına kazdım biliyor musun? Psikopat gibi yer altına kazdım.
Gel buraya!
<laughs> Hayır gelmeyecek oğlum. Bana ne oğlum papağanından, Allah sanki benim papağan. Neymiş?
Niye öldürdün papağanı?
Oğlum karnım acıktı, ne yapayım? <laughs> Hadi vur. <laughs> Enayi. Nefesim gelmiyor.
Bal Yunus yardım et bana, aferin sana.
Hayır. <laughs> Aa, ışınlandın değil mi lan?
Işınlanmadım bu arada. Ya oğlum Yunus balını da öldürdüm senin yüzünden ya.
Onu niye öldürüyorsun? Oğlum benim içimde bir kuşku kaldı biliyor musun?
Papağanımı niye öldürdün? Bana bunun cevabını ver.
Lan sana ne?
Ya ne istedin oğlum papağanımdan?
<laughs> Canım öyle istedi Allah'ım, keyfimin kayası mısın? Köyden bu arada keşke şey alsaydın. Yatak. <laughs> Almadın değil mi? Yatak almadın değil mi?
Seni öldürmeye geldim. Ay, almadım ve seni öldürmeye geldim gene.
Oğlum bir git, manyak mısın nesin ya? Benim şu an zaten derdim başımdan. Oğlum vurma, öleceğim. Ay ne yapmaya <laughs> çalışıyorsun Allah'ım beni. He?
Elbet o şeyden çıkacaksın.
<laughs> Senin o kılıcın kırılacak. <laughs> Ne oldu? Ha? Ha? Hadi görüşürüz. <laughs> Sal beni lan, sal beni. Lan papağanını öldürdük sanki.
Ay papağanımı öldürdüm. Papağanı öldürecek diyor.
Arkamdan geliyor oğlum papağan mavi mavi.
Aynen.
Hayır! Bir de ye.
Ya yatak almış adam kendine ya.
<laughs> Sen de alsaydın sana.
<laughs> Ya söndür kendi söndür. Nasıl uyuyacağım?
Ya geri zekalı ya.
Abi nasıl öldüreceğim? Nasıl öldüreceğim? Oğlum ayıp la.
<laughs> Bakış çok iyi. Gel bari şu iki T N T şey deneyelim Emir ya. Patlatmayı deneyelim. Belki işe yarar. Yani bir tane netherite bulsam ben videoyu başarılı saymış olacağım.
<laughs> Bunu al bulduk ya.
Oğlum onu sen zamanında buldun. Şimdi bulmam.
Aa, şey yapardık.
Yok ben şimdi bir tane netherite bulmam lazım kardeşim. Üçüm bukta kaldı benim.
Bulamayacağını ikimiz de biliyoruz bence ama.
Bence bulacağım.
Bulamazsan bir ödül alayım.
Dur oğlum şu an bir robotla versus atıyorum. Öldü. Enayi. Bulamazsan
Hı.
Ee, bir hafta seni dövmeyeceğim. <laughs> Bence vazgeçilmez bir tek.
Ney?
Hani gören de şey diyecek.
Bul, bul ben de seni bir hafta dövmeyeceğim.
Yunus abi. Evet tamam bekle. Şimdi nereden gitti? Şuradan gidelim bence. Gel buradan kazalım direkt aşağı.
Biz inandık, size inanın. Benim kazmam yok bu arada.
Hiç mi yok oğlum?
Hiç yok.
Ne yaptın o kazmaları?
Bir tane var zaten, kırıldı o da. Dostum.
Nedense ben şu an çok yanlış yere kazıyormuşuz gibi hissediyorum ama. Yani her an altımız böyle bir boşluğa düşüp lav çıkabilecekmiş gibi. Sende öyle bir his var mı?
Ee, yok benim içim gayet huzurlu. Öyle böyle bir huzurluk yok yani şimdi.
O ruh kumlarının çıkması hiç...
Bu ne oğlum?
Dünyanın dibine ulaştık oğlum.
Yalnız Allah korudu ha.
Gel gel.
Harbiden.
Atlasın oğlum. Hadi on beşinci kat. İşte ikisini arda arda mı patlatalım yoksa ayrı ayrı mı patlatalım?
Bence ayrı ayrı patlatalım.
Hadi lan bir tane netherite. Şu altınlardan sonra bir tane koyuyoruz Emir.
Hadi bakalım, koy bakayım, koy koy koy.
Şu altınları kırmamız lazım, bunlar lazım bize. Patlat. Lan çakmak sen ne?
Ha.
Salak.
Çıkar mı hocam ya?
Hadi. Bir tane lan.
Çıkmış mı? Hayır çıkmamış.
Bekle. Sende de bir tane var.
Bende bir tane mi var?
Sen T N T aldın ya bir tane. Al.
Ben T N T almadım oğlum, bende yok.
Üstündekini kırdın ya, senin üstüne koymuştum.
Hayır, o sana geldi bir.
Hayır, sende olan envanterine bak.
Oğlum nasıl la, alakam yok. Yürü git, bende falan değil ya, yalancı.
Lan. Oğlum şu T N T'yi koyar mısın?
Kandıramadım. Kandırsaydım seni oraya patlatacaktım da neyse.
Hadi bir tane be. Bir tane.
Yok, <laughs> ağlayacağım.
Senin yüzünden.
Bak.
Gıcık.